Tuvalete.
Seninle son bir defa konuşmak istiyorum. Yarın öğlen 1'de Yüksel Motel'de bekleyeceğim seni.
Av köpekliği sana hiç yakışmıyor Cuma.
Kabahat onun değil.
Gelmeyecek. Onu bir daha aramayacağım.
Seni dinliyorum.
Acelen ne?
Saygıdeğer bir iş adamısın. Benim gibi bir kadınla görünmek istemezsin herhalde.
Yemek yiyecek miydiniz efendim?
Hayır.
Bir şey içer misin?
Hayır.
Biraz sonra söyleriz.
Peki.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii. Bütün sorularını sorup bitirmen için geldim.
Gözlüklerini çıkarır mısın? Neden sana yaklaşmamı engelliyorsun?
Neden bana yaklaşmak istiyorsun?
Yanlış anlama. Seni kurtarmak, nasıl söyleyeyim, yaşamını değiştirmek istiyorum.
Kurtulmak mı? Böyle bir şey istediğimi kim söyledi?
Boşuna uğraşma. Mutlu olduğuna inandıramazsın beni. Eskiden olduğu gibi değil. Şimdi imkanlarım var. Eğer istersen...
Evet.
İstersen İstanbul'da bir yer alırım sana. Bir kat.
Evet.
Belki gelir getirecek bir şey. İstersen. Borcun varsa öderim.
Arada bir sen de gelirsin.
İstersen.
Metresine gelir gibi.
İstemezsen gelmem, yanlış anlama. Sana yardım etmek istiyorum, anlamıyor musun?
Kendini suçlu hissediyorsun değil mi?
Evet.
Ve bedeli neyse ödeyip rahatlamak istiyorsun.
Hayır.
Evet.
Selma, yanlış anladın.
Farkında mısınız Murat Bey? Nasıl da alışmışsınız bir şeyler satın almaya. Belki de paranın getirdiği bir hastalık bu.
Selma.
Aygül!
Kendime sakladığım şeyi satın almaya kimsenin serveti yetmez. Ama benim de sattığım şeyler yok değil. Ücretimi ödemek şartıyla.
Bu kadar alçalamazsın.
İşim bu benim. Denemek ister misin?
Çıldırdın mı sen?
İster misin dedim.
Yapabilir misin?
İster misin?
Pekala, istiyorum. Sana yapamayacağını göstermek için.
Kapıyı kapa istersen. Sen soyunmayacak mısın?
Soyunurum. İşine bak sen. Mesleğinin inceliklerini göster bakalım. Her gün rastladığın müşterilerden değilim ben.
Yine de müşterisin. Haberin olsun, 20.000 liranı alırım. İş adamısın, pazarlık etmeyecek misin?
Gerçekten bu kadar adileşebilir misin?
Beyimizin nazik onuru inciniyor galiba. Fazla vaktim yok. Hadi, geleceksen gel. Hadi.
Orospusun sen. Gerçek bir orospu.
Dayanamıyorum artık. Kimseyi dokundurtmayacağım Selma'ya. Hiç kimseyi.
Ulan ben sana bu karıyı gözden kaçırma demedim mi? Yok neymiş, arka kapıdan çıkmışmış.
Orospuya hanım muamelesi yaparsan böyle olur işte.
Ya sana ne muamelesi yaptık yavrum? İndir şu sonradan çıkmaları, Katena'nın kerhanesi mi lan burası?
Aa, demek acısını benden çıkarıyorsun. Sen bilirsin. Bak bakalım bundan sonra sonradan çıkmaları sana kaldırıyor muyum?
Aman yavrum, Serap Hanım! Serap Hanım!
Al ithal malını Şehnuz Bey. Tepe tepe kullan.
Yakala şunu, çarşıya pazara götür oyalansın hadi! Vallahi ben bu işlerden usandım.
Ben de onu söylemeye geldim. İşten ayrılmak istiyorum.
Hoppala! Yavrum sen ne söylüyorsun? O kadar kolay mı ayrılmak? Yani yanlış anlama.
Ben kimseyi zorla çalıştırmak istemem ama... Kontrat var, aldığın avanslar var. Sonra ne bileyim canım, her mesleğin kendine göre bir namusu, şerefi, haysiyeti var değil mi? Bak sana söylüyorum, o Murat Bey'den ne köy olur ne kasaba.
Onunla ilgisi yok.
Sen onu benim külahıma anlat Aygül Hanım. Bir dükkana aşk meşk girdi mi ne bet kalır ne bereket. Biz de kendimizi kollamak zorundayız tabii. Bak ters anlama. Eğer söz dinlemez de gitmeye kalkarsan... Nereye gidiyorsun?
Merak etmeyin, kalıyorum.
Bir dükkana aşk meşk girdi mi?
Herif telefonda utanmasa tehdit edecek. Bu işin sonu rezilliktir yeğenim. Ben sana söyleyeyim.
Tamam, vazgeçtim, vazgeçtim dedim, inanmıyor musun?
Sinirlenme de oyununu oyna.
Her nasihat edeceğinde bana zorla tavla oynatma huyundan da vazgeç.
Bundan sonra senden tavla oynayanın... Bir daha o pavyondan adımını içeriye atarsan fena bozuşuruz. Haberin olsun.
Bak hele şef! Kadir Beyler gelecekmiş. Aygül'e de söyle başka iş almasın. Baş üstüne. Murat Bey, kusura bakmayın. Nail Bey görüşmedi mi sizinle?
Görüştü.
Öyleyse... Aygül Hanım da sizinle görüşmek istemiyor, işte yüzü.
Onunla görüşmek için gelmedim.
Ayıp oluyor Murat Bey. Ben bu dükkanda bir münasebetsizlik olsun istemiyorum. Yoksa...
Yoksa beni dışarı mı attırırsın?
Tövbe, tövbe estağfurullah.
Bana bir şişe viski.
Duymadım lan! Beyefendi viskisini içip gidecek.
Civcivlere bak.
Bu taraftan buyurun.
Ha, bir acı bunlar aman.
Olsun olsun. Buyurun beyler. Buyurun böyle oturun lütfen.
Ay ah!
Ne emrederdiniz beyler?
3 bira.
Hayır efendim, emredersiniz.
Özür dilerim, başım döndü biraz da.
Rica ederim, gene görüşeceğiz değil mi?
Bilmem.
Might be the sound of your hello. That music I hear, I get misty the moment you're near. You can say that you're leading me on.
Ona acı çektiriyorum istemeden. Nedenini hiç kimse anlamayacak. Onun yanına gitmek istiyorum. Ama o Selma'nın sevgilisi. Peki ben kimim?
Kadir Beyler geldi, seni bekliyorlar.
Hasta olduğumu söyle. Çalışmayacağım bu gece.
Bu Murat Bey de her gece her gece sinirimi bozmaya başladı. Bir halt da etmiyor ki kapı dışarı edip kurtulalım.
Ne zarar var abi? Her gece en az bir şişe viski içiyor.
Adama baksana, çivi çakar gibi bakıyor kıza. Ben bu işin sonunu pek hayırlı görmüyorum.
Eyvallah.